Arkadaşlar bu videoda önüme 1, 2, 3, 4, 5 tane sandık geldi arkadaşlar. Sizler hangisini seçseniz yorumlara yazmayı unutmayın. 1'i mi, 2'yi mi, 3'ü mü, 4'ü mü, 5'i mi arkadaşlar? Bunları yorumlara yazmayı unutmayın. Video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım yorumlara yazmayı unutmayın hangisini seçtiğini. Hadi videoyu geçelim. İyi seyirler.
Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life.
Ya arkadaşlar ya, herobrine beni buraya getirdi ve dedi ki Enes dedi bu sandıkları açacaksın ve içerideki şeylerle savaşacaksın dedi ve burada bir tane adam var. Peki siz kimsiniz? Beni niye buraya getirdiniz? Ne yapacaksınız?
Ben ruhlar aleminden geldim Enes.
Oha arkadaşlar, ruhlar alemi. Evet, başka?
Beni buraya herobrine yolladı. Sana oyunu öğretmem için.
Peki oyunda ne var? Burada sandık var ve fırlatıcı var ve burada da sandık var ya. Ne oluyor ya? Ne yapmam gerek?
Burada oradaki canavarları öldürebilmen için itemlar var.
Oha.
Fırlatıcılarda ise değişik değişik yaratıklarla kapışacaksın.
Oo arkadaşlar çok iyi. Ama burada fazla var elma. Bunları almayacaksınız değil mi benden?
Hayır, sen de duracak.
Aa, peki tamam.
Çünkü onlar çok güçlü.
Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar korkuyorum ama hadi bakalım. İlkini açalım. Burada bakalım ne var? Burada bir tane şey var abi. Kitap var. Şu kitabı şurada okuyalım gizli gizli. Hop. Bu fırlatıcıda elinde zombi desen zombi değil, yaratık desen yaratık değil, insana benzer bir canavar var. En az 2 tane basmak gerek. Allah Allah ya. Bir dakika. 1, 2. La bu ne? Ay bu ne ya, bu ne? Allah beni kovalıyor. Şunlara bak. Bir dakika arkadaşlar, şu elmayı yemem lazım. Hadi bakalım. Abi şuna bak, insana benzer insan değil. Tek gözlü canavarlar. Şuna bak, su sesleri falan çıkıyor. Hop. Hop. Öl lan. Öl lan. Aa, öldü arkadaşlar. Peki bir şey diyeceğim, ben bunu sormadım ama ben bunun sonunda ne ödül alacağım? Elmas falan vereceğiz bana.
Evet, 64 tane elmas alacaksın Enes.
Oha arkadaşlar, elmaslar falan var ya. Çok heyecanlı ya. Arkadaşlar ikinciyi açalım. Hadi bakalım. Hop. Burada bir tane daha var abi. Hadi bakalım arkadaşlar. Hop. Ne yazıyor? Bu fırlatıcıda suya benzer fakat su değil. Denize benzer fakat deniz değil. Vurunca su çıkaran yaratık var. En az 2 tane basmak zorundasın. Hadi bakalım arkadaşlar, 2 tane basacağız ya. Çok korkuyorum ya. Şu elmayı bir yiyelim arkadaşlar. Hadi bakalım, zombi sesleri falan geliyor, korkuyorum ya. 1, 2. Oha bu ne lan? Lan bu ne lan? Oha velet zombi var. Kaç arkadaşlar, kaç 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 abi kaç. Bu ne ya, bu ne ya? Abi vurmayın. Ya vurmayın abi. Aa öldü biri. Tavuktan düştü biri. Allah. Öl lan, ölsene lan. Velet zombi ölsene. Lan ölsene. Allah bu ne lan? Lan vuramıyorum, vuramıyorum. Lan vuramıyorum. Allah. Öl lan öl. Lan ölsene. Lan ölsene velet zombi. Ana ölmüyor, şuna bak. Ana. Aha öldü arkadaşlar ya. Bir dakika şu elmayı yiyeyim bari, canım azaldı ya. <laughs> Abi çok iğrençler. Hepsinden farklı şeyler çıkıyor. Arkadaşlar üçüncü de şimdi. Hadi bakalım. Bunda ne yazıyor?
Şimdi ise geldik en zor olana. Şimdi buradan çıkacak şey insan. İnsan. Fakat ne olduğunu ben de bilmiyorum. Bakalım ne olacak. Dikkat et, ölme şansın var. En az 3 tane basman lazım. 1, 2, 3. Oha bu ne? Ana. Bir dakika lan, bunlar ne yapıyor? Oha. Bir dakika lan. Ana ben bunu vuramıyorum. Lan ne oluyor? Tövbe tövbe bismillah. Bu ne bu ne bu ne? Blaze falan koydu buraya. Gel abi şunları ben öldürmem lazım yoksa bir şeyler koyuyorlar abi. Aha öldü bu. Sıra bunda abi. Hop. Abi bu ne bu ne? Aha beni kör etti. Arkadaşlar vuramıyorum. Kör etti beni. Allah. Abi bu ne? Oha. Bu ne bu ne? Bir dakika benim şunu öldürmem lazım yoksa Blaze bana su atıyor. Abi ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Bir dakika bana ne verdi bu? Zehir verdi. Öl lan. Öl lan pislik seni. Ah, bir dakika şu elimi yemem lazım. Allah bana ne? Ulan bana bir şey yapmaz ki. Döverim bak seni. Bana ok atma. Heh öldü ya. Sonunda arkadaşlar bir dakika. Şu kitabı da şöyle atalım. Sıra bunda arkadaşlar ya. Hop burada ne yazıyor? Bakalım. Sıradaki ok atıyor. Fakat boyu çok uzun. Ona göre dikkat et. Bundan en az 10 tane atman gerek. 10 tane mi? Oha! Boyu çok uzun diyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Allah bu ne lan? Bunlar zehir ok atıyor arkadaşlar. Oha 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 oha. Bir dakika oha bu ne arkadaşlar oha. Aa bunlar birbirine sıkıyorlar. Oha bunlar birbirine sıkıyorlar. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya size velet iskeletler. Gelin lan buraya. Aa, aa. Gel lan buraya. Gelin lan buraya. Pü pü pü. Oğlum bana sıkın bana bana. Birbirine sıkmayın bana sıkın. Benimle savaşıyorsunuz siz. Oğlum bak bana ok atmazsın döverim bak seni. Çık buradan. La oğlum ya canavara sıkıyorsunuz canavara. Heh. Bir dakika arkadaşlar. Hop. İki tane kaldı. Hop. Hop. Allah. Hop. Hop. Ölsene. Hop hop. Öldü arkadaşlar sonunda. Bir dakika bir tane daha kaldı galiba. Gel buraya. Gel buraya. Ha, öldü bu da ya. Abi bunlar ne böyle çok zor ya. Arkadaşlar sıra geldi sonuncusuna ya. Acaba sonunda ne var? Hop. Açalım bir. Ne yazıyor burada? Şimdi geldik sonuna. Buradan canavar çıkacak. Canavar bir boss. Ama neye benzediğini ben de bilmiyorum. Onu şimdi göreceğiz. Hadi bakalım. Bundan bir tane basma hakkım var. Ona göre. Bir dakika arkadaşlar. Boss diyor ya bu. Basalım. Oha! Oha arkadaşlar. Oha! Bana ok falan atıyor bu. Allah! Bir dakika ya. Şuraya saklamam lazım. Pü! Pü! Bir dakika ya. Hadi atsana. Allah ok atıyor. Hadi atsana. Oo, gel buraya. Oo, gel buraya. Seni öldüreceğim. Allah ölüyorum. Abi bu ne ya? Abi çok 3 dakika bir dakika dur bir. Şuradan gizli gizli gidip şunu öldürmem lazım. Allah. Aa ok atma. Bir dakika ya yavaş yavaş. Hop. Hop. Hop gel buraya. Abi ben buna hiç yaklaşamıyorum ki. En iyisi şuna uzaktan ok atmak. Arkadaşlar bu ne ya? Ben ne yapacağım ya? Hop bak. Bir dakika ya. Hop.
Hop. Lan bir dakika yaşlı buraya tıklıyorum. Hop. Allah bir tane daha sıktı yanlışlıkla. Allah ben ne yaptım? Ne yaptım ben? İki tane çıktı arkadaşlar. Şunu bir okla öldüreyim ben en iyisi. Hop. Hop. Abi çok vuruyor bu. Çok vuruyor. Hop. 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 Ölsene lan ölsene. Aha öldüm galiba arkadaşlar. Öldüm galiba. Bir dakika. Hop. Öldü bu. Sıra geldik buna. Abi bak bana ok mok atma. Aha yaklaşamıyorum ki ben bunu arkadaşlar ya. Bir dakika. Hop bir dakika yavaş yavaş. Hop hop. 1. Öldü galiba. 2. 3. 4. Allah. Gene kaçtı. Gene kaçtı. Gene kaçtı. Ya oradan bizi izliyor. İnsan yardım eder canavar. İnsan yardım eder. Allah. Allah öldüm galiba bu sefer. Bu sefer abi net öldüm.
Bunu tek başına yapmalısın.
Bu sefer net öldüm bu arada. Allah ölüyorum. Ölüyorum yardım edin. Ah. Abi çok kötü vuruyor ya. Oha şuna bak. Aa gitti. Vallahi gitti arkadaşlar. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya oğlum. Gel buraya. Gel buraya. Ben seni öldürmesini bilirim lan. Seni ben okla öldürmezsem benim adım da Modern Bey ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Sizi gidi canavarlar lar. Ah, sonunda arkadaşlar. Evet peki bitti artık, hadi ödülüm ver, ödülüm ver.
Tamam Enes, görevim bu kadardı. Ödülün şimdi evinde duruyor.
Oo. İyi tamam.
Oraya gidecek.
Aha, oha, oha ne yaptın lan? Peki ben buradan nasıl çıkacağım? Allah! Oha burada bir zombi var arkadaşlar, kaçın. Zombiler falan var. Acilen eve gidip ödülümü almam lazım. Püh öl lan zombi. Püh öl lan zombi. Arkadaşlar ya of ya. Bir dakika lan orada bir. Aha aynen geldik geldik galiba arkadaşlar, geldik ya. Arkadaşlar ya ben çok zorlandım ya. Arkadaşlar buraya kadar izleyenler varsa yorumlara Enes abi buraya kadar izlemeyi yazabilirim arkadaşlar. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Evime gidip acilen ödülümü almam lazım arkadaşlar. Hadi bakalım. Hop hop hop. Hadi bakalım. Abi acilen ödülümü almam lazım ya. Çok ama çok merak ediyorum arkadaşlar ödülümü. Hadi bakalım. Şuraya gidelim. Sandıklı dedi galiba arkadaşlar. Evet evet sandıklı dedi. Hemen sandığı açalım ve ödülümüzü alalım arkadaşlar. Ben çok merak ediyorum ya. Hop. Aa burada bir şey yok. Beni kandırdı herobrine. Hayır arkadaşlar herobrine bizi kandırdı ya. Of arkadaşlar ya. Of ya. Her neyse arkadaşlar. Bir videonun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanala ise abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bye bye. Hoşçakalın. Arkadaşlar herkes yorumlarda yazıyor. Bilmem ne kişisinin neden video gelmiyor artık, bilmem ne şerinden ayrıldım mı diye. Arkadaşlar onlar açıklamayı yapmış fakat açıklamayı yanlış yapmışlar. Neymiş, arkamızdan bıçakladı falan demişler galiba. Onlar da galiba yanlış söylemişler arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Aramızda dediğim gibi gene bir kavga oldu. Bir tartışma oldu. Küstük yani, her insanda olabilir yani arkadaşlar. Onlarla küstük. Hani her insan her insanla tartışabilir, kavga edebilir, küsebilir.
Ben de arkadaşlar onlarla küstüm ve artık onlarla video çekmeyeceğim dediğim gibi. Eğer onların kitlesiyseniz ve beni artık izlemek istemiyorsanız abonelikten çıkabilirsiniz ve videolarıma da dislike atabilirsiniz arkadaşlar. Bu sizin özgür bir iradeniz. Ama eğer beni seviyorsanız videoya like atmayı ve dediğim gibi kanala ise abone olmayı unutmayın. Benim kitlem yorumlarda kendini belirtsin. Enes abi biz senin arkandayız diyerek. Ama eğer onları, yani onların kitlesisiniz arkadaşlar, dediğim gibi abonelikten çıkabilirsiniz. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve sen kalın.